Babam da iyi kasaptı. O kasap. Gerçekten iyi kasaptı. Yani şimdiki kasaplara bakıyorsun, kasap dükkanında envai çeşit tavuk ürünü, kebap, köfte, sucuk. Bizde öyle bir şey yoktu. Et, sadece kırmızı et. Halen bile tavuk satmıyorum ben. Kırmızı et, başka bir, bir dana bir kuzu, başka bir şey yok. Alışamadım ben ona. Yani istemedim. Tavuğu yani dokunmayı bile sevmem. Yani ben altı ayda bir tavuk bile yemesem aklıma gelmiyor. Tavuğa dokunmayı bile sevmiyorum. Kırmızı et, benim işim bu. Kuzu olsun, dana olsun, keçi, oğlak, onları da satarız. Döneminin iyi kasabıydı. Yani benim anlattığım otuz beş kırk yıl önce babam kasaptı. O zaman da babam gerçekten parmakla gösteriyorlar. Bu kasap gerçekten güzel kasap. Kasap arkadaşları bile babamı takdir ederdi. Yani bıçağı tutuşu, eti doğrayışı çok güzeldi. Burada kasaplık evet yaptı. Babamın en büyük mirası ismi. Onun ismiyle devam ediyoruz yani. Babam gerçekten çok iyi insandı. Halen bile babamın dostları, babamı tanıyanlar rahmetle anıyorlar yani. Babam gerçekten bize hem abilik, hem arkadaş, hem baba, hem dost. Güzel insandı. Baskısı çok fazla yoktu. Biz de aklı başında insanlardık. Yani oğlum bunu yap, bunu yapma, bunu yap demiyordu. Doğru olanı söylüyordu. Yanlış olanı da söylüyordu. Seçim senin. Kendin hangisini istersen. Biz de elimizden gelen doğruyu seçiyorduk. Babamla unutamadım anım.
Çetin abi.
Babamı hiçbir şekilde unutamam ki. Ama sadece çok üzüldüğüm bir kanı oldu. Bir gün babam, işlerimiz çok yoğun. Tabii o da ara ara yardım ediyordu bize. Bir müşterime rica ettim, babacığım buna eti doğrar mısın? Tamam dedi. Babam dediğim gibi profesyoneldi ama uzun zamanlı yapmadığı için böyle bir yanlış bir hatadan parmağını çok kötü kesti. Çok pişman oldum babam. O anı söylemeyecektim. Keşke ben biraz bekleseydim müşteriyi. Parmağını çok kötü kesti. Tabii ben o şartlarda baba ben bantlayayım dedim. Yok dedi oğlum sen işine bak. Babamın böyle parmağından kan akıyordu. Dedim ben bu işi bir daha babama söylemeyeceğim. Ne olursa olsun. Artık tabii o zamandan sonra babam da zaten bir işi az yapıyordu. Hiç aklımdan çıkmıyor. Bant, babamın parmağını bantlarken o an hiç aklımdan çıkmıyor. Üzüldüm. Babam da bir gülümsedi bana. Olacak şey oğlum, işimiz bu. Yapacak bir şey yok ama çok kötü kesmişti. Baba getireyim hastaneye dedi, yok ben kendim gerekeni yaparım. Hiç kıyamadım. Yani o an halen gözlerimin önünde. O akan kan, damlayan kan halen gözlerimin önünde. Hiç gitmiyor yani. Bütün ailem, bütün hatta sülalem kasap. Hatta soyadım bile Kurban. Mesleğime çok uygun. Bazen söylüyorum, müşteri bile diyor ya ne kadar denk gelmiş soyadınız, mesleğinize denk gelmiş. Çırak yetiştiriyor muyum mesela? Çırak, yani çırak demeyeyim de çok beraber çalıştığımız insanlar oldu. Hatta böyle öğrenen gençler de oldu bizim dönemimizde. Bana dedi, bir müşterim vardı, öğretmen dedi işte sınavlara girip ustalık belgesi alacaksınız dedi.
Dedim nasıl sınav dedi, geleceksin, birkaç tane test yapacaksın, bir, bir soracağız, sen yapacaksın. Müşterim de hem de dostum da yani. Tamam dedim, haftaya gelirim. Haftaya gittim. Baktım genç bir çocuk orada. Abi dedi bana hoş geldin. Sağ ol dedim. Nasılsın Osman abi dedi bana. Bir an tanıyamadım çocuğu. İyi dedim, sen nasılsın? İyi misin? Abi dedi sen ustalık belgesine mi geldin? Dedim ha, onun için geldim. Abi dedi senin ihtiyacın yok ki. Ya dedim sen kimsin? Ben seni tanıyamadım. Abi dedi ben küçükken senin yanındaydım ya. Kendisini bana tanıttı, babasını tanıttı. Yine tanıyamadım çocuk. Çünkü on üç on dört yaşındaydı. Çocuk olmuş yirmi beş yaşında. Abi dedi senin buna ihtiyacın yok. Sen zaten profesyonelsin. Ben de güldüm. Sonradan babasını söyledikten sonra çocuğu tanıdım. Yani onun yanına sınava gitmiştim. Ben çok profesyonel miyim? İşimi se- sevdiğim için bana güzel geliyor. Müşterim çok memnun. Yani müşteri eti doğradığım zaman çok memnun, çok keyifli. Ama başkaları şimdi, çünkü gençler daha hızlı, daha kuvvetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.